Do you feel the vibes?
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator ikinci bölüm karşı, üçüncü bölüm karşınızdayım arkadaşlar. Video inşallah güzel arkadaşlar. Bu e, iki yüz kilometrelik bir yere gideceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle dönelim. Yavaş abi yavaş, biliyorum biliyorum. Yavaş. Dediğim gibi arkadaşlar, e, Euro Truck Simulator beklenen bir seriydi. Beklenen seri değil de üçüncü bekleniyor arkadaşlar. İkinci bölüm, birinci bölümde yazmıştınız e, Euro Truck Simulator daha sessiz gelsin diye. Bir arada arar vermiştim arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Bu video tam tamına kırk like geçerse güzel olur arkadaşlar. Dediğim gibi herkes Euro Truck Simulator sordu. Ne zaman gelecek, ne oldu seri diye. Bazı arkadaşlarım söylemişti. Bazı arkadaşlar yorumlara gördüm arkadaşlar şeydi. Ee, bazı arkadaşlarımız e, taktik vermiş, böyle ne yapmamı söylemişler. Onlar için çok teşekkür ederim. Demişler ki arkadaşlar virajlara yavaş dön biraz. Biraz çok hızlı gitme, virajlarda yavaş dön demişler. O arkadaşlara çok teşekkür ederim. Ee, uygularınıza kulak asacağım. Daha yavaş gideceğim ve virajlara daha hızlı dönmeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi video tam tamına kırk like gelirse like atıp abone olup paylaşıp yorum atıp bildirimleri açarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Hemen oyuna devam edelim. Arkadaşlar biraz e, Truck Simulator'da bildiğiniz gibi kanal durumuyla ilgili şeyler paylaşıyorum. Arkadaşlar kanal durumumuz güzel. Yaklaşık iki yüz altmış aboneyiz arkadaşlar. Ve beş K'ya geçik izlenmemiz var. Bunlar için çok teşekkür, çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel kanal, kanalımız güzel gidiyor ama bu aylarda böyle biraz abonelerimiz biraz düştü galiba. Abone gelmesi biraz daha düştü arkadaşlar. Onun nedeni bilmiyorum ama inşallah düzelecektir arkadaşlar. Hemen devam edelim. Kaç kilometremiz var abi? yüz yetmiş üç kilometremiz var. Dediğim gibi arkadaşlar, Euro Truck Simulator'un daha sık sık gelmesi için tam tamına kırk like gelirse bir dahaki gelecektir arkadaşlar. Hani bu arada Euro Truck Simulator'dan bir yerleri gelmiyor arkadaşlar. Biraz ara vermek istedim. Biraz da başka oyunlar çekmek istedim. Ondan da hemen Euro Truck Simulator gelmedi. Bu işte kusura bakmayın. Dediğim gibi biraz ara vermek istedim. Biraz Zula ve Minecraft'a biraz önem verdim. Bir de eğlenceli video geldi bildiğiniz gibi. Onların devamı gelecektir arkadaşlar. Kanalımıza abone olup takip ederseniz çok güzel olur. Harika bir şey olur. Arkadaşlar bu arada biraz e, video arama montaj yapacağım. Daha kaliteli olacak videomuz. Daha böyle biraz videonun boyutunu daha yüksek tutup kaliteli arttırmak istiyorum arkadaşlar. Biraz da montaj yaptıktan sonra daha hızlı ilerleyeceğimizi sanıyorum arkadaşlar. İnşallah öyle olur. Çünkü arkadaşlar bazı çevremde kanallar var. Montaj yapıyorlar, şey yapıyorlar, daha hızlı büyüyorlar. Ondan da ben de montaj yapıp daha kaliteli video çekeceğim.
Güzel kalite olacak böyle, biraz kötü olmayacak. Bu arada benim bilgisayarım kötü olduğu için bende de kalite kötü. İşte yani görüntüler daha kötü bende de. Abi var bu işte ya, bu bu sınırlayıcı aç büyük yani. altmış dördün üstüne çıkmıyor diyor. Var bir şey bundan bakacağız bakalım. Değil mi arkadaşlar, video tam tamına kırk elli like gelirse çok güzel olur. Dediğim gibi evet, biraz videolar kalitesi oluyor. Onun için de kusura bakmayın. Ama bir dahaki videolar daha güzel olmasını dileğiyle istiyorum. Daha iyi olması lazım. Biraz dosyanın boyutunu daha yüksek tutup daha kaliteli videolar gelecektir. Yazın sen yazın. Bilgisayar aldıktan sonra daha iyi G T A beş ve güncel oyunlar gelecektir arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Bildirimleri açın. Bildirimleri açın. Ben neden söylüyorum arkadaşlar. Değilim ben video attım arkadaşlar. Hemen YouTube'dan mesaj geliyor. Gamer Extreme video attı diye mesaj geliyor. Ve YouTube kanalına girip abone olup, belki abone değilseniz abone olup like atıp izleyebilirsiniz arkadaşlar videoları. Ondan bildirimleri açın diyorum arkadaşlar. Paylaşırsanız da daha iyi olur kanalımız, daha böyle hızlı büyür ve arkadaşlarınız görür, izler. Onun için paylaşın, paylaşın diyorum. Hemen abi devam edelim biz. İşte bu arada bu videoyu tam tamına, ay tam tamına diyorum. Bu videoyu iki buçuk çekiyorum arkadaşlar. Biraz geç kaldım çekmekte. Biraz üşendim. Onun için abi bu araba neden yavaş gidiyor lan böyle? Ben bunu ayarlarım arkadaşlar. Videodan sonra ayarlarım. İnşallah video biraz bildiğiniz gibi evet sizler biraz uzun oluyor videoları. Yaklaşık ee, on beş yirmi dakika oluyor. İnşallah bir aksi bu arada söyleyeceğim. Ee, kanalımızın izlenme süresi biraz kötü arkadaşlar. Yaklaşık elli saniye yakın bir izlenme süremiz var. Arkadaşlar e, videoların tamamen ya iki üç dakika izleyin, beş dakika izleyin ama arkadaşlar like atıp çıkmayın. Ben bunu istemiyorum arkadaşlar. Like atmayın ama beş altı dakika izleyin yeter arkadaşlar. Like atın, beş altı dakika izleyin, üç dört dakika izleyin. Oraya çıkın arkadaşlar. Lütfen bunu sizden istiyorum arkadaşlar. Ee, izlenme süremiz biraz artsın. elli elli altmış elli altmış diyorum. beş altı dakika izleyin. Diyelim video yirmi dakika ise on dakikasını izleyin. Diyelim video arkadaşlar sekiz dakika ise dört dakikasını işi kesinlikle izleyin arkadaşlar. Harbi hızlanalım ya. Dedim arkadaşlar bunları yapın ki biraz kanalımız böyle büyüsün ve YouTube biraz ön sıraya gelelim diye ben bunları söylüyorum size arkadaşlar. Hem daha iyi olacak kanalımız.
Abi ne oldu bu arabaya ya? Gitmiyor ya. Bizim tram. Şimdi küfür edeceğim ya. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar, videolarım güzel gidiyor. Ee, bu arada arkadaşlar yaza kadar e, iki günde bir video gelecektir arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Yaza, yazda günde bir video, yani günde bir video, ara sıra iki video olabilir. İnşallah kanalımız güzel gidecek. Buranın solu döneceğiz. Yavaşla abi, yavaşla. Çek şu ikiye şu. Bekle arkadaşlar, yani beklesin. Dönüyoruz burada. İşte direksiyon oynamıyorum bu sefer. Ya direksiyon biraz e, bir ay oynamadım, bir buçuk ay oynamadım. Direksiyon biraz bir yere kay, e, kaldırdım. Onu da çıkartmak için saat olmuş iki buçuk. Onunla uğraşamam arkadaşlar. Ondan direksiyon oynamıyorum. Normal klavyeyle oynuyorum. Tabii direksiyon daha güzel oluyor ama şimdilik böyle olacak arkadaşlar. Çünkü uzak bir yere kaldırdım arkadaşlar şey direksiyonu. Onu çıkartmak saat olmuş zaten gecenin de üçü. Onun için uğraşamam. Hemen video çekip editleyip şeyleyip yatacağım arkadaşlar. Olana kadar iki buçuk üç oluyor zaten. iki buçuk diyorum, üç buçuk olur saat. Dediğim gibi arkadaşlar videolarda en az bir iki yüz saat emek var. Bunun için like atın, paylaşın, yorum atın. Bunları yapın ki kanalımız daha büyüsün arkadaşlar. Yani versen de gazı gitmiyor araba ya. Sinir etti beni vallahi araba. Abi o kadar sert sokak. Benim bildiğim araba dört destek çek doksan yüz. Abi büyük ihtimalle bunun ısı sınırı açık arkadaşlar. Onun için de kusura bakmayın, biraz video büyük ihtimalle uzun sürecek. Onun için de kusura bakmayın. En az yirmi dakika videoysa on dakikasını kesinlikle izleyin arkadaşlar. Biraz bu videoda daha yavaş ve daha akıcı konuşmaya konuşmak için davrandım, biraz daha iyi oldu büyük ihtimalle. Anlamıyorum. Daha akıcı ve daha yavaş konuştuğumda daha netimi, sesimi iyi anlayacaksınız diye umuyorum. Ama arkadaşlar biraz mikrofonum dandik, biraz bu bildiğim telefon kulaklığı çekiyorum. Ee, bilgisayarı bilgisayarım biraz elimi para geçtikten sonra e, mikrofon, webcam alacağım arkadaşlar. Daha güzel gelecektir. Abi yetmiş beş görmüş kaldı. Aldım. Biz ne yapıyoruz bu arada? Odun yonkası taşıyoruz. on dört ton. Oha. Düssel, Düsseldorf'tan Stockholm'e gidiyoruz. Bu ne oğlum? Hemen abi hiç sıktı beni var. elli gidiyor, elli altmış gidiyor. İlk defa böyle yavaş gidiyorum arkadaşlar. Normalde ben en az yüze gidiyorum. yüz, yüz otuz. Öyle yapıyorum. Benim araba biraz güçlü arkadaşlar. Oyun değil yapayım. Gördüğünüz gibi beş yüz kırk altı milyon param var. beş yüz kırk altı trilyon mu neyse.
E, multiplayer'de de arkadaşlar multiplayer video gelecektir. Yaza doğru multiplayer video gelecektir. Nedeni ise multiplayer'de bilgisayarım kasıyor. Onun için multiplayer videoya gelmeyecektir arkadaşlar. E, şimdilik ama yaza doğru bilgisayar aldıktan sonra Allah kısmet ederse güzel videolar gelecektir arkadaşlar. E, bu arkadaşlar e, yer, e, yaza bilgisayar aldıktan sonra Minecraft gelmeyecektir arkadaşlar. E, Minecraft oynamak istemiyorum. Minecraft'ın zorluğunu çekiyorum. Neden ise arkadaşlar Minecraft daha kolay çekiliyor ve daha şey oyun böyle kolay oyun ama bilgisayar aldıktan sonra Minecraft gelmeyecek. G T A beş yeni güncel oyunlar. Yani Vector iki diye oyun var. Şimdi adını söyleyemiyorum, kusura bakmayın. Battlefield bir var. Söyleyemiyorum, onu da söyleyemiyorum. Öyle oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Bakalım abi üçe. Yani bu öyle oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Minecraft gelmeyecek. Dediğim gibi C S G O gelecek, G T A beş gelecek arkadaşlar. Tabii G T A beş eski kaldı şimdi. Kaç sene oldu lan? yedi, iki, üç, dört, dört sene oldu yakın ama yine iyi izleniyor G T A beş. Onun için G T A beş gelecek. Ve güncel oyunlar gelecektir arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu biraz daha boyutunu yüksek tuttuk. Şimdi benim video normal boyutum video boyutu yüz iki yüz elli megabit'e yakın geliyor arkadaşlar. Onu bir dört yüz yapacağız arkadaşlar. Ve izlenme biraz kalite diyelim. Ee, daha böyle düşükse diyelim şimdi kalite, şimdi kalite ayarları var arkadaşlar. elli altmış, ben onu ben onu ayarlamadım. Şimdi yeni biliyorum arkadaşlar. elli altmış olacak. Kalite ayarları elli ise elli beş altmış beş olacak. Daha iyi kalite olacak ve daha iyi videolar izleyeceksiniz arkadaşlar. Lan mazotum biz böyle yolda kalmayalım bak ha. Ya adam da gazı vermiyor. Ver gazı abi. Kalmıyor, otuz beş kilometre kalmış. Dedim ki arkadaşlar bu saat iki buçuk saat kaç oldu bakalım, telefondan bakalım arkadaşlar. Saat iki kırk beş abi. iki kırk beş. Onun için bir adam akıllı bir elli like, kırk beş like garanti gelir benim arkadaşlar, takipçilerim, sevdiklerim, adamlarım en az bir kırk beş like atarım. Arkadaşlar bu arada kız izleyicilerimiz de var büyük ihtimalle galiba. Çünkü beş altı tane abone Merve diye bir adı vermek istemem de şimdi kız abone olmuş ve e, Türkiye'de yüzde doksanı kız, ay doksanı erkek, yüzde onu da erkek kızmış. Belki kızlar da izliyorsa güzel olur arkadaşlar. Daha kitlemiz bu arkadaşlar. Facebook'tan arkadaş eklemeyi, Instagram'dan takip etmeyi, Twitter'da boş verin arkadaşlar. Instagram, Facebook aşağıda açıklamada burada bulunuyor arkadaşlar. Oradan da arkadaş eklemeyi ve takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Oradan da fotoğraflar ve paylaşımlar yapıyorum arkadaşlar. Diyelim nasıl video gelmiyorsa orada paylaşıyorum. Haberleriniz oluyor. Instagram'da fotoğraflar paylaşıyorum. Onun için takip etmeyi kesinlikle unutmayın.
Abi hadi hadi. Dönün biz para bol bize şimdi uğraşalım. Hop. Hemen yirmi kilometre kalmış. Dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi kalmış güzel gidiyor. Dediğim gibi. Kaç dakika oldu lan video böyle? Bir on beş yirmi dakika olmuş büyük ihtimalle. Dediğim gibi biraz kalan güzel gidiyor arkadaşlar. iki yüz altmış abone yakın aboneyiz. Her videomuza kırktan aşağı like gelmiyor. O yüzden çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok fena adamsınız. Fena kadınsınız. Kadınlar da yazar belki, kızlar da yazar belki. Fena kızsınız. Fena adamsınız abi. Size o kadar diyorum. Bu arada arkadaşlar bilgisayar aldıktan sonra bazı arkadaşlarla ekip diyelim böyle. Onlarla G T A beş gelecek. Bazı arkadaşlarım iyi bilgisayar aldıkları için G T A beşler de var. üç tane arkadaşım var arkadaşlar. Onlarla multi ve değişik değişik oyunlar gelecektir. Bazı arkadaşlar bu videoyu izliyorsa onlar kendilerini bilir arkadaşlar. Dediğim gibi bir saatten sonra G T A beş hayatta, hayatta kalma diyorum ben. G T A beş single player yani tek başıma oynayacağız hikaye modu. Sonra o bittikten sonra multiye başlayacağız arkadaşlar. Belki multiden sonra böyle arasında Battlefield diye bir oyun var. Bilirsiniz Battlefield bir. Hiç söyleyemiyorum adı. O gelecek ve Vector iki gelecek ara sıra. Arasında yapacağız arkadaşlar. Ve kanalımız güzel olacak. Hemen abi ver gazı, mozut bitiyor ver gazı. Tak abi orada. Tak da orada abi. Bu arada arkadaşlar bazı bir tane arkadaş, iki, iki arkadaşım sormuş bu direksiyonda topuzları nasıl yaptınız arkadaşlar. Ben şimdi sistemden aldığım için yaklaşık dört on lira verdim ona, indirimde on lira verdiğim için güncelleme diyor arkadaşlar. Eğer bir aydan bir haftada onlardan için oldu bu topuzlar. Steam e, oyunu satın alanlar bunları bilir. Normal böyle torrentten çakma oynayanlar iş yapamaz, oynayamaz, böyle yapamaz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, yorum atmayı, sosyal medya hesaplarımı aşağıda bulabilirsiniz. Takip etmeyi, arkadaş eklemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.